Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte herkes tarafından güvenli liman olarak bilinen dev bir hisseyi değerlendireceğiz. Elbette ki bu değerlendirme teknik analiz yorumu olacak. Şimdi gelin bugünkü analizimizde bu hisse gerçekten güvenli liman mı yoksa tsunami'nin tam ortasında mı? Bunu teknik analize göre değerlendireceğiz, bakacağız. Son günlerde satış miktarında biraz artışlar var. Bunun sebebi nedir? Bunları göreceğiz. Aynı zamanda dostlar potansiyel olduğunu düşündüğüm, yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm hisseleri katılda paylaştığımı bilmenizde fayda var. Sizler de katıla üye olarak Özel İstek Analiz Grubu ve Milyonerler Kulübü'ne üye olarak katılda paylaştığım yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm grafiklere ulaşabilirsiniz elbette. Eğer bu tür içerikler, bu tür analizler ilginizi çekiyor ise kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki böylece en azından dostlar yeni analizlerde sizler de bu sayede haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin dostlar bakalım önümüzdeki günlerde satış potansiyelinin, satış derinliğinin artma ihtimalinin güçlü olduğunu düşündüğüm. Özellikle direnç seviyeleri var. Eğer o seviyeler aşılamaz ise önümüzdeki günlerde yeniden satış derinliğinin artma ihtimalinin güçlü olduğunu düşündüğüm bu hisse hangi hisseymiş sizlerle birlikte bunu değerlendirelim. Ama her zaman olduğu gibi öncelikli olarak yine bist 100 değerlendirmesiyle analize başlayalım. Dostlar BIST 100'ün aylık grafiğini görmektesiniz. BIST 100 aylık grafiğe göre şu anda 9252 TL'lerden fiyatlanmakta. Önceki dönemlerde bahsettiğim gibi, önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi 9460'lar 9500 seviyelerinin BIST 100'de önemli direnç seviyesi olduğunu, yükseliş için yani zirve noktası olan 11.250'lere yeniden ulaşabilmesi için buradaki 9500 direncinin mutlaka geçilmesi gerektiğini hatırlatmıştım. Şu anda aşağı yönlü bir fiyat hareketliliğinin olduğunu görüyoruz. Ancak burada genel görüntüye baktığımızda olumlu bir tablonun olduğunu size söyleyebilirim. Özellikle dostlar burada 8555'lerden gelen destek seviyesinin gayet güzel çalıştığını, fiyatın yükseliş eğrisinde hareket ettiğini görebildiğimi size söyleyebilirim. Ama bu yükselişin kalıcı olabilmesi için endeksin, bist 100 endeksinin 9500'ün üstünde fiyat hareketliliği göstermesine ihtiyacımız var ki bundan sonraki süreçte önemli direnç seviyesi aşıldı ve yeniden zirve seviyesi olan 11.250'lere doğru hareket edildi diyebilelim. Şu anda bunun için tabii ki erken, ancak dostlar genel görüntüye baktığımızda olumlu bir görüntü var fakat mutlaka geçilmesi gereken direnç seviyesi olarak da 9500 direncinin bizi beklediğini net bir şekilde size söyleyebilirim. Sizlerle birlikte bu bahsettiğimiz dev hisse hangisidir bunu göreceğiz. Analize geçmeden önce mutlaka beğeni ve paylaşımlarınızı yaparak desteğinizi gösterin. Herkes tarafından güvenli liman olarak bilinen bu dev hisse hangi hisseymiş birlikte görelim. Türk Hava Yolları'nın aylık grafiğini görmektesiniz. Şu anda 278 TL'lerden fiyatlanmakta.
Dostlarım, bundan sonraki süreçte Türk Hava Yolları'nda yön ne olacak? Bunu değerlendireceğiz. Bunu tartışacağız ama öncelikli olarak bir genel durum değerlendirmesi yapalım. Yaklaşık olarak %49'unun Türkiye Varlık Fonu'na devredildiğini görüyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Kısa vadeli borcuna baktığımızda varlığına oranla ciddi anlamda artış gösterdiğini görmüş olmak tabii ki Türk Hava Yolları hissesi için genel anlamda negatif olarak değerlendirilebilir. Uzun vadeli borcuna baktığımızda varlığına oranla daha düşük fakat kısa vadeli borcunun yüksek oranda arttığını, varlığının da üstünde arttığını görüyoruz buradaki görüntüye göre dostlar. Türk Hava Yolları için analistler ne değerlendirmede bulunmuş? Ona da bakalım. 9 analist bir değerlendirmede bulunmuş. Fiyatta artış beklediğini görebiliyoruz. En yüksek fiyat ortalaması 515'ler, ortalama 442 TL'ler, minimumda 331 TL'ler olabilir demişler. Peki Türk Hava Yolları'nın grafiği bize ne söylemekte dostlar? Buna baktığımızda Türk Hava Yolları'nın özellikle bakın günlükte ciddi satış trendiyle karşı karşıya kaldığını görebiliyoruz. Hemen şöyle bir aylık grafiği aldığımızda Türk Hava Yolları biliyorsunuz ki önceki dönemlerde yatırımcısı için güzel kar getirisi sağlamış şirketlerden, hisselerden birisiydi. Özellikle Covid sonrası dönemde 14 TL'den başlattığı yükseliş trendini zirve seviyesi olarak 332 TL'lere kadar ulaştırmıştı dostlar. Bundan sonraki süreçte Türk Hava Yolları'nda genel görüntüye baktığımızda burada satış eğrisinin devam ettiğini görüyoruz. Direnç seviyesi olan 305 TL'lerin maalesef şu anda geçilemediğini görüyoruz. 283 TL'nin altında fiyat hareketliliği gelmiş olması burada negatif olarak değerlendirilir. Genel görüntüye baktığımızda dostlar Türk Hava Yolları'nda da toparlanma çabasının olduğunu söyleyebiliriz. Ancak eğer direnç seviyesi olan 305 TL direnci geçilemez ise dostlar bundan sonraki süreçte Türk Hava Yolları'nın yeni hedefi 254 TL'ler olabilir. Şu anda genel görüntüye baktığımızda fiyatın aşağı yönlü hareket ettiğini söyleyebiliriz. Ancak buradan 257 TL'lerden destek seviyesinin çalıştığını görüyoruz. Fakat dostlar burada ilk direnç seviyesi olan 283'ler, ikinci direnç seviyesi olan 305 TL'ler de eğer geçilemez ise bundan sonraki süreçte Türk Hava Yolları'nda genel anlamda görüntünün negatif olacağını ve fiyatın öncelikli olarak 254 TL'yi hedefleyeceğini, ardından eğer 254 TL'nin üstünde tutunamaz ise bundan sonraki süreçte teknik analize göre yeni fiyat hedefinin 234 TL'lere kadar hareket edebileceğini bu grafik bize gösteriyor dostlar. Yani Türk Hava Yolları herkes tarafından güvenli liman olarak biliniyor. Ama maalesef son dönemlerde rakamlarına baktığımızda satış eğrisinde hareket ettiğini bu grafikler bize göstermekte. Özellikle 305 TL direnci de geçilemez ise bu satışın kalıcı olacağının sinyali olarak değerlendirilebilir dostlar. Tabi burada yapılan yorumlar elbette önceden de bahsettiğim gibi yatırım tavsiyesi değil, sadece teknik analiz yorumudur. Bu analizleri dostlar buna göre izlemenize fayda var. Sonuç olarak Türk Hava Yolları'nın grafiğine baktığımızda, verilerine baktığımızda dostlar yaklaşık olarak %49'unun Türkiye Varlık Fonu'na devredildiği bir grafik var önümüzde. %51'inin de halka açık olduğunu görüyoruz.
Son dönem karının artmış olmasına rağmen borçluluk oranının ciddi anlamda yükseldiğini bu grafik bize gösteriyor. Varlığından da fazla oranda borçluluk miktarı var. Bu görüntü tabii doğal olarak fiyatın aşağı yönlü hareket etmesine sebebiyet veren önemli bir detay olmuş durumda dostlar. Bundan sonraki süreçte Türk Hava Yolları ile ilgili olarak sizin beklentiniz hangi yönde? Yorumlarda mutlaka görüşünüzü beyan edin. Sizler de Türk Hava Yolları ile ilgili olarak varsa görüşleriniz, fikirlerinizi mutlaka yazın dostlar. Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birisi olan Türk Hava Yolları'nın analizinin sonuna geldik dostlar. Bu tür analizlere ilginiz var ise mutlaka kanala abone olarak ve bildirimleri açarak desteğinizi gösterin. Yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm hisseleri katılda paylaştığımı bilmenize fayda var. Katıldaki grafiklere de ulaşarak yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm hisseler hangi hisselerdir? Onları görebilirsiniz. Daha fazla analiz için bu videoyu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde, daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.